otuz Temmuz iki bin yirmi iki günü e, Ankara'da e, farklı kurumlara, Alevi kurumlarına eş zamanlı olarak e, saldırılması e, tesadüf değildir. Seçimlerin konuşulmaya başlanması, e, yine e, şeyde Hacı Bektaş Veli'de alternatif bir gençliğin kapının olması, onun dışında Alevi cemevlerine yasal statünün verilme, verilip verilmemesinin gündeme geldiği e, bir dönemde Diyanet İşleri Başkanı'nın cemevlerini ziyaretlerinden hemen sonra e, bir şehirde e, farklı dört kurumdu zannediyorsam, dört kuruma eş zamanlı aynı saatlerde e, saldırıların düzenlenmesi, e, bir kadın canımızın bıçaklandığı yönündeki haberlerin tesadüf olmadığını düşünüyoruz. Çünkü daha önceden de e, biliyorsunuz Cuma günü camiden çıktılar, e, Sivas'ta insanları yaktılar. Cuma günü camiden çıktılar, e, Maraş olayları oldu, Çorum olayları oldu. Seçimlerin konuşulduğu bir dönemde e, Alevi toplumunun kurumlarına bu saldırıların olması tabii ki düşündürücüdür. E, Alevi toplumunun en büyük sıkıntısı yasa önünde eşit yurttaş olmaması, cemevlerine yasal statünün verilmemesi, yasal olarak tanınmaması ve yine e, öğrendiğimiz kadarıyla üç kişinin gözaltına alındığı, birinin tutuklandığı, ikisinin de ev hapsi verildiği. Yani bu kadar basit olmamalı. E, bugün e, cemevlerine girip camlarını kıranlar, camlarımızı bıçaklayanlar yarın orayı yine yakabilirler. Buna karşı dikkatli olmamız lazım. Alevi kurumlarının, Alevi federasyonlarının, Alevi konfederasyonlarının artık birlik, beraberlik içerisinde bu tip olaylara e, tepki göstermesi, insanların e, daha çok kaynaşması gerekmektedir. E, bu böyle bir dönemde bu saldırılar aslında tam Muharrem orucunun e, yas-ı matemin birinci gününe denk gelmesi yine manidardır. E, Alevilerin sessiz sedasız oruçlarını tuttuğu, yaslarını tuttuğu bir dönemde e, bu saldırıların olması tabii ki e, herkesi daha çok üzmüştür, daha çok üzmüştür. Aleviler bu ülkenin e, eşit yurttaşlarıdırlar, yurttaşlarıdırlar. Sadece cemevlerine yasal statü tanımakla olmaz. Aleviliğin anayasal güvence altına alınması lazım. Anayasal olarak anayasa karşısında eşit yurttaş olmaları gerekmektedir.